Bu videoda sizlere Mart ayında yapacağım Temel Enneagram Eğitimi etkinliğinden bahsedeceğim. Zoom üzerinden yapacağım eğitimde hafta içi gündüz ve akşam, hafta sonu gündüz ve akşam olmak üzere dört grubumuz olacak. Eğitimimiz dört modülden oluşuyor. Birinci modülde Enneagram'ın temelleri, ikinci modülde Enneagram tipolojisi, üçüncü modülde Enneagram ve ilişkiler, dördüncü modülde ise Enneagram ve dönüşümü ele alacağız. Eğitimimiz haftada iki gün, günde iki saat, toplamda on altı saat, o da bir aya tekabül edecek sürede verilecektir. Hafta içi gündüz grubu salı ve perşembe günleri, hafta içi akşam grubu pazartesi ve cuma günleri, hafta sonu zaten cumartesi ve pazar. Gündüz ders saatleri on üç on beş arası, akşam ders saatleri ise yirmi yirmi iki arası olacaktır. Eğitim ücreti altı yüz lira olup ayrıca bu eğitimi satın alanlara da bir aylık Enneagram'la Farkındalık Atölyesi'ne ücretsiz katılım hakkı sağlayacak. Bu eğitimden faydalanmak isteyenler Instagram adresimden ulaşabilirler. Bilinçli niyeti olanları beklerim. Sağlıcakla kalın.